Cristiano Ronaldo'nun yardımlarıyla Sporting Lisbon altyapısında kabul edilen tsunami mağduru Martunis şimdi nerede? iki bin dört yılında Endonezya ve çevre ülkeleri etkileyen deprem ve tsunami felaketi yaklaşık iki yüz otuz bin kişinin hayatını kaybetmesine yol açtı. Bu felakette tüm ailesini kaybeden yedi yaşındaki bir çocuğun üzerinde Portekiz formasıyla yirmi bir gün boyunca tek başına hayatta kalmayı başarması tüm dünyada gündem oldu. Martunis isimli bu çocuğun yaşadıklarından etkilenen Cristiano Ronaldo o günden sonra küçük hayranıyla pek çok kez bir araya geldi. Hatta Martunis'in tüm eğitim masraflarını üstlendi. Martunis'in en büyük hayali ise futbolcu olmaktı. Beklediği fırsat da yine Cristiano Ronaldo sayesinde Portekiz ekibi Sporting Lisbon'dan geldi. Futbol geçmiş olmamasına rağmen on yedi yaşında Sporting altyapısına kabul edilen Endonezyalı buradan çıkıp büyük bir futbolcu olsaydı bu hikaye kusursuz bir sonla noktalanabilirdi, ancak gerçek hayatta her şey bu kadar mükemmel ilerlemiyor. Sporting'de bulduğu şansı iyi kullanamayan Martunis hiçbir zaman futbolcu olamadı. Şu anda yirmi sekiz yaşında olan ve yaşamına Endonezya'da devam eden Martunis hala zaman zaman Cristiano Ronaldo ile bir araya geliyor. Futbolculukta başarılı olamayan Martunis artık bir YouTuber. üç yüz seksen sekiz bin aboneli bir kanala sahip olan Endonezyalı burada çoğunlukla futbol içerikleri üretiyor.